Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika müthiş bir şey yapacağız. Arkadaşlar ben korku videosu çekmiyorum. Ama korku videosu da sayılabilir.
İlla korku videosu da arkadaşlarımız
Sadece bu videoluk korku videosu. Diğer videoların bomba, eğlence, slime challenge, çark bir gün miniatür. Eğlenceli videolar bekliyor. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaki
Bir.
kameranın arkasındaki Gökhan Büyük de benim kuzenim olur arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şu en üstteki ufak böyle İlker.
Onun kanalı. Şurada Zart.
Mehmet Ali. Şu en alttaki de Çağlar.
Aynen.
Şu
Kameranın arkasındaki benim kuzenim. Şimdi arkadaşlar o kapıyı açacağız. Bakalım ne çıkacak, hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar.
Gelin. Gelin. Ama ses çıkarmayın.
Arkadaşlar oraya gidince videoyu başlatacağım.
Aynen. Hadi gelin.
Evet arkadaşlar geldik. Şurası bayağı bir uzakta hatta.
Aynen arkadaşlar. Sopayı ver Memo.
Beyler hava bozdu.
Kardeşim gelin.
Oo bozdu aga.
Gelin.
Yok artık.
Yuh! Özel ekip Gökhan arkaya bir çeksene Gökhan.
Özel ekip bahane arkadaşlar.
Getir kanka, getir kanka. Bu arada YouTube kanalı için çok emek harcadı, size değerini biliyor.
Bu arada adam dövmeye gidiyoruz. Arkadaşlar şuraya bakın.
Korku videosu değil. Sen kameramansın, aşağı inmen lazım.
Arka.
Allah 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 Allah. Bu geri zekalı.
<laughs> Vay babanın ağzı.
Ölmek var, dönmek yok hacı.
Bakın arkadaşlar şu kapı.
Ölmek yok, dönmek var.
Şu kapıyı çok merak ediyoruz.
Çağlar al. Çağlar. <laughs> Oradaymış.
Çağlar gelin lan buraya.
Abi iniyorum ben aşağı.
Evet.
Kapıya vuracağım.
Bak açmazsa seni
Çağlar oğlum biz. Tehlikeli diyorlar herkes.
Arkadaşlar burası tehlikeliymiş.
At git, at git.
Hayır hayır.
At kardeşim.
Kapıya vur.
Arkadaşlar kamerayı dik tut, kamerayı dik tut. Evet arkadaşlar vurdum, belki kapı açıldı, bir fikrim yok.
Ay.
Çok şiddetli vurdum. Gelin bakalım kapı açıldı mı?
Kapı kırılmıştı belki adam.
Burası bir kiralık evmiş. Orada bir adam götürmüş. Amacımız burayı araştırmak. Gelin lan.
O 9 dakika oldu.
Açılmış.
Kaç?
Açılmış.
Ne var?
Açılmış. Nasıl ya, ben öyle gördüm. Kim attı lan?
Ben atmadım.
Gökhan gel kanka. Sana dış ses diyeceğim ben. Gel dış ses. Gel dış ses. Kapıyı çekeceğim, biri beni çekmesi lazım.
O kadar da iyi. Beyler bu tarafta hava bozuyor.
Hayır, nereye hava bozuyor? Ya biri bende insin. Gökhan gel karşıma, ben neyim?
Lan geliyor. Lan lan.
O ne arkadaşlar? Kapı kapalı. Beni çekiyor. Ya ne yapıyorsun İlker?
Ya ben bir şey yapmadım.
Kırılmadı, devam devam.
Devam kırılmadı arkadaşlar.
Bir dakika anne.
Mehmet Ali yüzünden Allah. Mehmet Ali.
Çatlamış mı?
Şaka.
Böyle yapsınlar. Ya sus Mehmet Ali ya.
<laughs>
Ya.
Telefon yerinden çıkmış resmen.
Çek. Arkadaşlar şimdi
Kapı oynuyor.
Bilmiyorum ne yapacağız.
Kapı oynuyor.
Oğlum rüzgar esmeden de kapı oynuyor.
Bak sakın bir daha telefonu düşürme.
Oğlum kapı oynuyor.
Sakın ha.
Aman sizi sar.
Lan kapı oynuyor.
Rüzgar esmiyor.
Hayır, rüzgar esmedikçe de kapı oynuyor.
Hala oynuyor.
Kameraman git, kameraman git git git.
Ses ver.
Sakın biri kamerama dokunmasın. Kameraman sağ kol.
Göster göster göster.
Arkadaşlar sesler geliyor.
Lan ses de geliyor.
Arkadaşlar.
Tırsmaya başladım.
Balkan geldik.
Lali lali acı lale. Ben
Evet arkadaşlar şuraya girdik.
Ön YouTuber'ın diyorum.
beni çek, ön YouTuber'ın diyorum. Ön YouTuber'ın. Bu arada abone olun. Ne?
Bir tane buldum.
O benim.
Gel gel. Kanka bir çorap var. Çözemediğim bir şey. Kokuyor bir de. Gel gel çek beni, çek çek. Şuraya dışarı bakalım.
Hadi hadi oğlum destek çıkın.
Tıkla tıkla.
Siktir.
Aa Mehmet Ali.
Aç şunu ya. Aç şunu ya.
Lan kapı oynadı. Lan.
Bir aç.
Abi benim kalbim durmaya başlayacak.
Ben küfürlü değilim.
Aa, oğlum çok kötü gitti.
Oo arkadaşlar Mehmet Ali yaralandı. Buraya çeksene, oraya kim çekiyorsun?
Lan kapı oynuyor.
Oğlum ne?
Anasını satayım. Lan burada kapı da oynuyor.
Çok kötü ya.
Abi rüzgardan olmaz. Çekme lan.
Oğlum çekme.
Slenderman çekme. Lan 18 yaş üstü.
Havlıyor.
18 yaş üstü yaşları göstermiyoruz.
Oğlum 18 yaş üstü gösteriyor.
Yiğit Çağlar.
Yapma.
Gülüyor.
Kaç dakika olmuş lan?
İlker çek. İlker çeken el sıkıştıracak.
Oha. 5 dakika.
Ya bunu. Ya Elif.
Oğlum.
Bıraksana Elif.
Elif hadi ben.
Kavga çıktı arkadaşlar.
Ya kapat ya. Arkadaşlar bir tek bu video korkunç. Diğer videolar çok eğlenceli olacak. Birkaç son.
Devam devam oğlum.
Oğlum birileri gelsin. Oha abi gel gel. Orada o paket yoktu. Çizi paketi var.
Ana.
Ne? Abi biri benimle gelsin, kapıyı açacağım.
O hadi.
Kapıyı açacağım, biri benimle gelsin.
Ben geliyorum. Ben geliyorum korumam.
Ay korumama var. Kapıyı sakın kapama Mehmet Ali.
Adam var. Adam çıktı.
Çık.
Adam çıktı.
Arkadaşlar adam çıktı.
Aa! O çok kötü.
Oğlum havaya bak. Bok kokuyor mu nesi?
Oğlum hava bok kokuyor.
Evet arkadaşlar kafayı verme.
Arkadaşlar ne yapacağız bir fikrim yok.
Yok.
Dalalım bence.
Devamını istiyorlarsa like atsınlar.
Evet.
Bu andan sonra video için
Bu arkadaşlar bu videonun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız like atın.
5000.
5000 like atın ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.